Şimdi meteoroloji yine yağışlar için uyarı yayınladı. on üç şehir için sarı ve turuncu kodlu uyarı var. O şehirler hangileri? Trabzon'a bir gidelim. Fatih Dogan bizleri bekliyor. Fatih, az önce Aynur'la konuşmuştuk ki Doğu Karadeniz'de bugün yağış bekleniyor. Dün gece yağış vardı. Özellikle sıkıntı oluşturmuştu ama bugün için neler aktarabilirsin bizlere?
Doğu Karadeniz'de yağış dün akşam saatlerinde başladı. Özellikle Orta Karadeniz'den Ordu, Samsun civarından yağış deniz üzerinde etkisini biraz kaybetmiş olsa da Trabzon, Rize ve Artvin çevrelerinde zaman zaman etkili oldu. Yer yer şiddetini arttırdı gece ilerleyen saatlerde. E, baktığımızda meteoroloji de uyarısını yapmıştı. E, Trabzon'un e, batı ilçelerinde e, kırk ila yetmiş beş kilogram, Rize ve Artvin tarafına doğru kayınca da elli bir ila yüz kilograma kadar şiddetini arttıracağını, arttıracağı uyarısında bulunmuştu. E, ve dediği gibi de oldu. Bulunduğumuz nokta Trabzon'un e, Maçka ilçesinde Kiremitli mevkii. Bu noktada da e, yağışın ağırlığına toprak e, iyice ağırlaştı ve dayanamadı. Yamaçtan aşağı şu anda kameraman arkadaşım Okan Uzun da görüntüleri ekranlarınıza getiriyor. Yamaçtan aşağı koparak geldi ve Trabzon e, Gümüşhane karayolunu ulaşıma kapattı. Tabii ekipler ulaşımın aksamasıyla birlikte burada çalışmalarını hızla başlattılar ve yolu tekrar ulaşıma açabilmek için üç saattir yoğun mesai harcıyorlardı. Yaklaşık yarım saat için e, önce de ulaşım kontrollü olarak iki taraflı sağlanmaya başladı. Sürücüler tabii oldukça tedbirli ve dikkatli hareket ediyorlar. Zira iş makineleri hala buradaki rusubatı kaldırmaya devam ediyor. Bölgedeki yağışların e, bu akşam saat on dokuza kadar etkisini sürdüreceğini meteoroloji yetkilileri söylüyorlar. Yağışlar saat on dokuzda bölgede etkisini kaybedecek diyerek sözü tekrar merkeze aktaralım.